Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ekranda Işık Kraliçesini görüyorsunuz. Hafta sonu etkinliklerinden 100 kartı aldık ve Işık Kraliçesini elde ettik arkadaşlar. Destansı karakterlerimizin sayısını kaça çıkardık hemen bakalım. 5'e çıkardık. Burada gözüküyor. Çelik Şövalye destansılardan gücü en düşük olan şu anda ikinci seviye. Altın Boynuz, Işık Kraliçesi birinci seviyede olmasına rağmen 3. sırada. 4. sırada Kerberus 115.8 gücü ve ilk sırada, yani burada 5. sırada ilk sırada, yani en güçlüsü 124 güçte Ölümcül Zombi. Tabi yine en güçlü karakterimiz Asil Samuray arkadaşlar. Çünkü 7 seviye. Bu hafta içi etkinliklerimizde de çoğu etkinliğimizi tamamladık. Burada 100 adet Kerberus kart almaya çok az kaldı. Bunu zaten çoktan tamamlamıştık. Maç karnavalını tamamladık. 40 adet aldık. Ve bunu da tamamlayıp mega paketimizi aldık arkadaşlar. Bir gelen kutumuza bakalım hemen arkadaşlar. 40 adet Kerberus alalım. Efsanevi karakter paketlerimizi açalım. Şöyle hızlıca geçelim. 2 adet efsanevi paketimizi açalım şöyle arkadaşlar. Burada ne geldi? Altın boynuz artı 8 zıplama. Çok güzel. Onu hemen ekleyelim arkadaşlar. 2 efsanevi karakter paketimizi açalım. Efsanevi paketten güzel bir yetenek kartı bulduk arkadaşlar. Hemen bakacağız. Megamızı da açalım. Yetenek kartlarımızdan Işık Kraliçesi çıktı. Ne çıktı ona bakacağım. Çok güzel. Işık Kraliçesi artı 8 şut. Evet, böyle böyle güçlendireceğiz arkadaşlar. Evet, biz işimize yarayanları bulduk. Işık Kraliçesi'ne artı 8 şut. Artı 2 de zıplama geldi. Gayet güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar. Altın boynuzla bir seçelim. Yeteneklerde ne vardı? Şu %5 altını kaldıracağım. 8 zıplamayı eklemeden önce 109 olan gücü zıplamayı ekliyoruz arkadaşlar. 111 oldu. Güzel, gayet güzel. Şimdi Işık Kraliçesi'ne gelelim. Yeteneklerde şu altını kaldıralım. DP'yi kaldıralım. 109.5 gücü. 2 zıplamayı ekleyelim. 110 oldu. Artı 8 şutu ekleyelim. 112 oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Çok güzel.
Gayet güzel oldu. Şimdi tekrardan Işık Kraliçesini seçip bir maçımızı yapalım arkadaşlar. Rakip kim gelecek? Rakibimizi bekliyoruz şu anda. Son 5 maçımızda 4 galibiyet 1 beraberliğimiz var. Zeus geldi 82 seviye. Çok çok zorlu bir maç bizi bekliyor. Yani Asil Samuray olsa bile şansımız çok zordu. Işık Kraliçesi'nin boyu bayağı kısa kaldı zaten. Görüyorsunuz. Onun yavrusu gibi duruyorum şu anda. Yani Zeus var, Zeus var arkadaşlar. Bu öyle bir Zeus ki muhtemelen de bir gol attık. Bilgisayar oyuncusuna benziyor. Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Maçı kazanma ihtimalimiz bana göre yok ama nasıl bir maç olacak bakacağız. Yani Asil Samuray olsaydı daha iyiydi tabii. Neyse, Allah'tan bir gol attık. Evet. Daha maçın yarısı yeni bitti. 8 tane gol yedik arkadaşlar. Biraz bari özeller açalım ya. O kadar güç farkı var arada. Özel açtık, yine gol yedik. Evet arkadaşlar, şu anda perişan haldeyiz. Çok kötü durumdayız. Evet, golümüzü attık. Gol attık. Gol atınca galip gelmiş gibi sevineceğiz. Bundan sonra bir Asil Samuray'ı alayım ben yine. Gerçi bunu Asil Samuray da fayda etmezdi arkadaşlar. Yani ne kadar seri, ne kadar hızlı oynuyor görüyorsunuz. Şöyle maçı bitireyim diyorum. Adam üstümüze geliyor hala ya. Vay arkadaş ya. Bak hala gol atmaya çalışıyor. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani ne diyeyim ben buna kardeş? Tebrik ediyorum.
Crush your opponent's dreams with Zynga Poker's new multi-table tournaments.
Tamam, kazandın. Ben şu Asil Samuray'ı bir alayım arkadaşlar. Yani arada güç farkı bayağı var. Işık Kraliçesini güçlendireceğiz. Ondan sonra tabii daha güçlü olacak ama. Şimdi bakalım kim gelecek. Adaş geldi. Asil Samuray geldi.
Bize göre zayıf bir rakip. Kolay bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Tabii hiçbir maç oynamadan kazanılmıyor arkadaşlar. Şu anda biraz lay lay lom oynuyoruz. Lay lay lom. Daha kasmaya başlamadık. Vites arttıralım mı? Hadi vites arttıralım bakalım. Küçük kale yaptı. Hakkıdır, yapsın. Beraberliği de sağladı. Ama gücüne göre iyi oynuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Ve öne geçti. Ve büyük kafa yaptı. Evet. Evet kardeş, büyük kafa yaparsın ha. Öne geçtik. 2'ye çıkardık farkı. Büyük kale yaptı. Farkı 1'e düşürdü. Şöyle geriye çekelim, vurayım dedim. Aman tanrım, kendi kalemde golü gördüm. 8-7 şu anda bir numara çekebilir. Evet, böyle bir numara çekebilir demiştim. Evet. Öyle numaraya böyle numara kardeş. Kötü oynadım. Yani. Onu kabul ediyorum. Ama sonuçta maçı kazandık. Hemen seri şekilde bir maç daha yapacağım. Güzel bir rakip geldi, destansı. Antik Golem. Ve 1-0'la başladık. 2 yakaladık. Bizim dişimize göre kazanırız, kaybederiz. Demek ki Zeus gibi değil tabi. O Zeus neydi arkadaşlar öyle ya? Adam 15-2 önde hala daha gol atmaya çalışıyor ya. Maç bitmiş kardeşim, bir sal bizi, rahat bırak ya. Neyse biz maçımıza dönelim. Büyük kafa ve çift gol yaptı. Biz de bir büyük kafa kullanalım. Bu maç çekişmeli geçecek. Özeller açılacak belli oldu.
3 sayı geriye düştük. Maçı kopartmak üzere. Bir anda iş nerelere geldi. Vallahi ne diyeyim ya. Ya özel kullanıyoruz, gol yiyoruz arkadaşlar. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Zeus bizim dengelerimizi bozdu. Tabi adamı da sinirlendirdik. Adamı da golü attı yani. Bu kadar fark olmayabilirdi ama güçlü yani arkadaşlar. Hareketleri ne kadar seri yani, baksana. Bir o kadar Zeus kadar da fark attı neredeyse bize. 19-6. Topu nereden geçiriyor anlamıyorum ya. Topu iğne deliğinden geçiriyor ya. Bugün arkadaşlar, bugünkü rakipler acayip rakiplerdi. Gücüne bakalım, 150 aslında çok fark yok ama ters geldi. Zeus bizim dengelerimizi bozdu. Bugün maçlarda kötü bir gün geçirdik diyebiliriz rahat bir şekilde. Olsun, arada böyle olabilir. Videomu bitiriyorum.